Dünyada yıl boyunca yapılan bütün yemekleri düşünün. Tahmin etmek güç mü? O zaman kendinizi tüm insanlık olarak hayal edin. Önünüzde duran tabakta da kendiniz için yaptığınız harika bir yemek duruyor olsa. Bu yemeği masanıza koymak için ne emekler verdiniz kim bilir. Bunca hazırlıktan sonra tabağınızdaki meyveleri yemek için çok heyecanlısınız. Sebzeleri, etleri, tatlıları hak ettiniz, doğru mu? Ama işin garibi bunca yemeğin üçte biri çöpe gidiyor. Tüm dünyada yediğimizin üçte biri. Yaklaşık olarak bir nokta üç milyar ton çöpe atık olarak gidiyor. Bunca yemeği üretmek için harcadığımız emek de boşa gidiyor. Ve işin kötü tarafı bize masraf çıkarıyor. Tek başına Amerika yılda yaklaşık yüz altmış beş milyar dolar harcıyor yemek atıklarını toplamak için. Yemek, enerji ve para israf ediyoruz. Şüphesiz en kötü tarafı değişim şansımızı israf ediyoruz. Gıda tüketim sistemini daha verimli hale getiremiyoruz. Bu değişimi gerçekleştirmek istiyorsanız çalışkan, sessiz bir dostumuzu tanımalısınız. Solucan. Solucanlar organik atıkları ve kompostlaşabilir ürünleri doğal gübreye çevirirler. Çöpe attığımız organik atıkların yüzde yetmiş beşi solucan gübresi üretmek için mama olabilir. Evinizde bir kompost kutusu kullanarak kompostlaşma sürecini öğrenebilirsiniz. İlk olarak solucanlara ihtiyacınız olacak. Sıradan toprak solucanlarına değil, kırmızı solucanlara. Eisenia foetida. Kuzey Amerika'da solucan gübresi üretiminden sorumlu solucan türü. Bu kırmızı genç solucanlar derin yuvalar yerine yüzeye yakın yerlerde ve oda sıcaklığında yaşarlar. Ve uygun organik atıkları organik gübreye çevirebilmek için en uygun solucan türüdürler. Şimdi yapmanız gereken solucanlarımızı dış etkilerden korumak. Yaşamaları ve çalışmaları için uygun bir alan olmalı. Biraz yatak malzemesine ihtiyacınız var. Kesilmiş kağıt, karton parçaları, biraz ıslaklık ve tabii ki yiyecek. İlk başta yemek atıklarınız, evsel organik mutfak atıkları. Solucanlar organik yemek atıklarını ve diğer organik atıklarınızı keyifle çok değerli bir gübreye çevirirler. Acaba solucanlar organik atıkları nasıl gübreye çevirir? Atıkların çürüme prosesini hızlandırırken bütün bitkiler için faydalı besin elementlerini gübre olarak tekrar kullanılabilir forma getirirler. Bu sürecin zamanlaması solucan sayısına, ortam sıcaklığına ve kutuya ne kadar organik atık attığınıza göre değişir. Hesaba katılması gereken bir zamanlama daha var. Sağlıklı bir kompost kutusu ortamında solucanlar çoğalmaya başlarlar. Üreyecek olgunluğa eriştiklerinde gövde merkezlerinde bir kalınlık oluşur. üç aylık erişkinliğe ulaşmış solucanlar haftada iki üç adet yarı şeffaf sarı koza bırakırlar.
Sadece güvelerin ve kelebeklerin mi kozadan çıktığını düşünüyorsunuz? O kadar ihtişamlı olmasa da bunlar da güzel. Yeni bebeklerin yumurtayı kırmaları on bir hafta sürer. Eğer kompost kutunuzun içi solucan makarnası dolu gibi duruyorsa cömertlik yapıp arkadaşlarınızla paylaşmanın, hatta solucan gübresi kulübü açmanın zamanı gelmiştir. Ya da solucanlarınızı kendinize saklayıp bu işi bir işletmeye çevirebilirsiniz. Solucan gübresi sadece kompost kutularında üretilmez çünkü. Bu iş birçok girişimciyi çeken bir yatırımdır. Büyük çaplı işletmeler yüklü miktarda organik atık, hatta hayvan dışkısını işleyerek zengin içerikli gübreye, organik solucan gübresine dönüştürürler. Değerli bir toprak gübresi olmasının yanı sıra bitkinin zararlı patojenlere karşı direncini de arttırırlar. Kentleşme sebebiyle arazi eksikliği yaşanan yerlerde küçük ölçekli tarıma ilginin artması, solucan gübresine talebin artması demektir. Birçok ülke kompostlaştırmayı sıfır atık stratejisi olarak benimsemiş durumdadır ve solucanların yiyebileceği mutfak atıklarını ihtiyaç duyan yerel tarım alanlarında satmaktadırlar. Böylece çöp alanlarına para harcamak yerine atıklardan yeniden bir değer oluşturabilir, besin zincirine yeniden sokarak daha sürdürülebilir hale getirebiliriz. Hepsi bu mütevazı solucanların yardımıyla olabilmekte. Bu minicik canlı atıklara bakışımızı değiştirmekle kalmıyor, dünyadaki yerimize de değer katıyor. Masamızda bu minik dostumuza yer ayırmamız yeterli. Gerçek anlamda bir sandalyeye de gerek yok. Sadece bir kutu yeter.